Anneciğim ne yapıyorsun ya? Televizyon izliyorsun. Geçmiş televizyonun yanında oturuyorsun ya. Aa, telefon çalıyor arkadaşlar. Kim arıyor? <gasps> LABUBU arıyor Karan. Ne yapacağız anneciğim? LABUBU arıyor arkadaşlar. Evet, LABUBU arıyor anneciğim. Şuna bakın. Açayım mı anneciğim? Dur açayım. Alo. Hediye mi bıraktın? Nereye hediye bıraktın? Kapımızın önüne mi? Ama sen bize hep yaramazlık yapıyorsun, kötülükler yapıyorsun. LABUBU ne hediyesi bıraktın? Bize barışmak için hediye mi bıraktın? Tamam, bakıyorum şimdi. Bakıyorum yine ne yaramazlık yaptın kim bilir LABUBU. Eğer kötü bir şey yaptıysan sana bu sefer gerçekten çok kızacağım.
Uh-oh.
Anneciğim LABUBU hediye bıraktım kapının önüne diyor. Gofretini ye de bakalım, tamam mı? Bakalım ne bırakmış. Çok da korkuyorum ben bundan ya. Bu devamlı yaramazlıklar yapıyor anneciğim ya. Yine ne yaramazlık peşinde kim bilir. Hadi ye de bakalım anneciğim, çok merak ediyorum. Karan yediysen yemeğini anneciğim, hadi gel gidip bakalım bakalım ne bırakmış LABUBU. Çok merak ediyorum ya. Dur beni bekle beni. Hani ne getirmiş? Şuna bakın. LABUBU kendinden getirmiş. Anneciğim bu ne ya? Anahtarlık mı bu? LABUBU kendinin anahtarlığını getirmiş galiba çocuklar. Gel bakalım. Anneciğim bak bu LABUBU hep yaramazlıklar yapıyor ya. Bunun altından da kesin bir şey çıkar. Karan almasa mıydık acaba ya? Anneciğim sence bu LABUBU bizimle barışmak için mi bunu gönderdi? Bir versene arkadaşlarımıza da gösterelim. Arkadaşlar bakın LABUBU bize telefon açıp hediye gönderdiğini söyledi. Gönderdiği hediye buymuş. LABUBU kendinin anahtarlığını yollamış. Çok da sevimli gözüküyor anneciğim ya. Baksanıza şuna. <laughs> Hop, hop, hop. Karan da sevdi galiba çocuklar. Barışmak için yaptı galiba anneciğim. Telefonda öyle söyledi çünkü. Barışmak için size hediye yolladım dedi. Çok da güzel bir hediye. Zararsız gibi gözüküyor değil mi anneciğim? Çok mu beğendin? Arkadaşlar şuna bakın, Karan Labubu'nun gönderdiği hediye LABUBU'yu çok beğenmiş. Aha nasıl öpüyor arkadaşlar, şuna bakın ya. <laughs> Anneciğim ya bu kadar mutlu olacağım bilseydim ben LABUBU'yu arayıp isterdim. Şuna bakın nasıl da öpüyor.
No, no,
<laughs> Çok mu beğendin anneciğim ya? Şuna bakın. Tamam o zaman sen yeni oyuncağın LABUBU'yla oyna bakalım, tamam mı anneciğim?
Bana hediye de getir.
Evet, hediye getirmiş. Ben de e, içerideki işlerimi halledeyim, tamam mı anneciğim? Sen LABUBU'yla oyna bakalım. Arkadaşlar LABUBU'nun gönderdiği hediye çok güzel değil mi?
Birbirine sesler geliyor.
Evet, şurasından geliyor anneciğim bence sesler şıkır şıkır yapıyor çarptığı için. Hadi bakalım sen oyna yeni oyuncağınla anneciğim. Ben de gidip içerideki işlerimi halledeyim.
Ay bu Karan yine niye bağırıyor ya acaba? Karan bu ne hal anneciğim? Arkadaşlar şuna bakın. Karan labubuya dönüşmüş ya. Suratı gelen labubunun aynısı ya. Anneciğim bu ne hal? Olamaz çocuklar, şuna bakın. Karan bir labubu olmuş. Ay labubu gibi de yaramazlıklar yapıyor ya. Şuna bakın nasıl bağırıyor. Anneciğim ne yapıyorsun? Kendine gel ya. Şuna bakın arkadaşlar. Karan'ın suratı bir labubuya dönüşmüş. Olamaz, şimdi ne yapacağım ben? Ay bağırma bağırma, şuna bakın nasıl da çirkin çirkin bağırıyor. Eyvah Karan ya. Bu labubu, ay bu labubunun iyi bir şey yapmayacağı belliydi zaten. Yaramaz labubu Karan'ı labubuya dönüştürmüş. Ay çok da yaramazlık yapıp bağırıyor devamlı arkadaşlar. Şuna bakın ya, yerinde de duramıyor bir türlü. Ay tamam bağırma artık. Ay nasıl zıplıyor? Ay düştü bir de. Ay şuna bakın, düşüyor, zıplıyor, mıplıyor, bir şeyler yapıyor arkadaşlar bu. Tamam tamam bağırma. Eyvah. Bağırma diyorum sana ya. Karancım ya. Karan sen gerçekten labubuya dönüştün. <gasps> Şuna bakın arkadaşlar.
Uh-oh.
Suluğu falan döktü, her tarafı ıslattı. Eyvah ya, şuna bakın, şimdi ortalığı dağıtmaya başladı bu labubu. Suluğu falan yere atıp kırıyor. Ne yapıyorsun ya? Eyvah ya, ne yapacağım ben? Durun arkadaşlar, bir yol bulmam lazım. Her tarafı dağıtıyor, şuna bakın ya. Bu ne kadar bir labu, yaramaz bir labubu. Hemen bunu götürüp dışarıya atmam lazım. Yoksa Karan hiç normale dönemeyecek. Eyvah şimdi içeriye gitti galiba dağıtmaya arkadaşlar. Durun durun, çekil şuradan kötü labubu. Seni hemen dışarıya atmam lazım. Gel. Karan neredesin? Eyvah, labubuyu dışarıya atınca Karan da dışarıya labubu olarak çıktı. Karan eve girmen lazım. Elini uzat bana hadi anneciğim. Eyvah ya, bunu dışarıya attım diye oldu kesin bunlar. Gidiyor da ne yapacağım şimdi ben arkadaşlar? Eyvah şuna bakın arkadaşlar. Yerinde durmuyor bu Karan ya. Bunu da attım aslında, niye böyle oldu hiç anlamadım arkadaşlar. Gitme Karancığım gitme. Eyvah labubuyu attım ama Karan'ı da kurtaramıyorum arkadaşlar. Benim Karan'ı kurtarmam lazım. Bu burada dururken belki Karan kendine gelip tekrar eve döner. Siz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Vay, Aren'le Karan'ın evi burası olmalı. Neredeler acaba? Ha, sesleri içeriden geliyor. Galiba içerideler. Onlara bu sihirli yumurtayı bırakacağım. Bakalım nasıl yapılacağını anlayabilecekler mi? Durun şu saksının içerisine bırakayım. İşte oldu. Bakın. İşte yumurtam burada.
Bakalım bu dinozor yumurtasını ne olduğunu anlayabilecekler mi? Ay geliyorlar galiba. Dur bakayım gelmiş mi? Gelmediler. En iyisi içeriye gidip onlara hazırladığım sürprizi kendim söyleyeyim de gelip bulsunlar. Durun bakalım. Nereden gidiliyordu içeriye ya? Şuradan mı gidiliyordu? Bakayım bir. Şuradan gidiliyor galiba. Evet, işte buradan gidiyoruz galiba ya. Durun bakayım bir. Neredeler? Evet. Merhaba, neredesiniz? Aa, burada videosu varmış ya. Ben de onların sesi zannediyordum ya. Neredesiniz? Ben geldim. Ben Lirili la la la.
Karan, Tung Tung Sahur'un arkadaşı Lirili Lalla gelmiş.
Evet, balkona sizin için bir hediye bıraktım.
Bayanları şişirmişler.
Balon mu şişirmişler? Ne diyor bu çocuk ya?
Hayır, onu o şişirmemiş.
Neyse dur, ne yapıyorsun? Üstüme üstüme gelme, dur dur. Ah, çekil şuradan.
Merhaba, nasılsın Lirili Lalla?
Teşekkür ederim. Size bir oyun oynamaya geldim.
Ne oyunu?
İşte onu siz bulacaksınız.
Yumurta mı?
Bu nereden biliyor ya?
Yumurta mı?
Evet, yoksa siz benim yumurtalar bıraktığımı mı biliyordunuz?
Benim oğlum her şeyi bilir.
İki tane mi yumurta?
Evet. Hayır, onu siz bulacaksınız.
Bir tane mi yumurta?
Balkona sizin için yumurta bıraktım.
Aa, gel hadi bulalım.
Hadi bulun bakalım içinden ne çıkacak. Ben şimdi gidiyorum, tamam mı? Siz de bulun. Hadi bakalım, bulabilirsiniz balkonda.
Hadi git Lirili, hadi. Buluruz biz, buluruz.
Ay dur, ben de merak ettim ya. Ben de gideyim peşlerinden bakayım bakayım bulabilecekler mi?
Ağzın üstü.
Ya bak benim oğlum hemen buldu.
Aa, ne kadar çabuk buldunuz ya.
Bu mu saklamak?
Aferin size.
Tüh sana Lirili.
Ay saksının içerisinde bulabileceğinizi hiç düşünmemiştim ya.
Ama bu çok değişik bir yumurta.
Neyse. Evet, o sihirli bir yumurta. Bakalım içinden çıkanı bulabilecek misiniz?
Aa, diyor ki burada kazıyın ve açın diyor.
İşte onlar da bende. Bakalım bulabilecekler mi?
Bak birisini bana bak.
Bakın.
Bu nasıl bir yumurta ya Karan? Ben böyle yumurta hiç görmedim.
Pişt, onu neyle kazıyacağını zannediyorsun şapşal şey.
İçinde içinde
Aa,
Ta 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 tam.
zaten yok.
bak Karan.
Evet. Al bakalım.
Birini sen al, birini de ben alayım hadi.
Tamam hadi al birini de sen al.
Bana da ver.
Artık ben gidiyorum. Kazıyım bakalım.
Hadi git, tamam, biz hediyemizi aldık.
Ay
Teşekkürler.
Uh-oh.
bunlar da çok sevimsizmiş. Bir daha gelmeyeceğim bunların evine.
Ya ya ya.
Dedi.
Bu ses ne ya? Yine ne bağırışıyorsunuz ya Mustafa?
Ya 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 ya.
Kim geldi?
Ya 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 ya.
Ya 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 kim anneciğim?
Tung Tung Sahur'un arkadaşı böyle bir tane fil var ya, kaktüs şeklinde.
Kim geldi? Evet.
Lirili Lalala.
Heh.
O geldi.
Bir de
Buradaki çiçeklerin içine bir yumurta saklamış. Böyle çok değişik bir yumurta.
Bu ne ya? Bakayım bir. Ay düşüyor. Ay düşüyordu az daha.
Bir de bir de yanında bunları verdi bize.
Bunlar ne kaşık mı?
Kazıyarak açacakmışız.
Aa, hadi bakalım başlayalım o zaman, çok eğlenceliymiş.
Ama bunu kazımak için şu tabağı kullansak olur mu?
Yani bu benim aksesuarım ama tamam hadi kullanın.
Ya etrafı batırmayalım bence.
Hadi oturun bakalım ne çıkacak içinden. Ay çok merak ettim. Lili Lili kimmiş ki?
Kazı bakalım.
Ben hiç bilmiyorum onu.
Ya var ya şu hani şeye benziyor ama bu niye açılmıyor?
Zor mu açılıyor?
Evet.
Anneciğim şöyle biraz vursanız mı? Kenarına. Oo bayağı sert galiba arkadaşlar.
Uh-oh.
Baksanıza şuna. Oo, aa tabağımı kırdınız. Ya tabağımı kırdınız ya Mustafa ya.
Aa.
Tabağımı kırdınız ya. Bırakır mısın ya? Arkadaşlar şuna bakın, tabağımı kırdılar.
Kırıldı artık zaten.
Hayır ya, bununla yapamazsınız. Başka bir şey getireyim ben size. Şuna bakın arkadaşlar ya, tabağımı kırdılar ya. Yumurtayı kıracaklarına tabağımı kırdılar ya. Aşk olsun size ya.
Altından delinmiş tabak.
Evet kırdınız çünkü. Şuna bakın arkadaşlar, yeni aldığım tabağımı kırdılar ya. Bekleyin burada, geliyorum şimdi, tamam mı? Size kırılmayacak bir şey getireyim. Tak tak vurdu kırdı ya tabağımı. Bari bunun içerisinde açsınlar. Durun bakalım.
Vallahi bu yumurta onu da kırar. Çok sert.
Lütfen dikkatli oynar mısınız? Bak yumurtayı kıracağız diye tabağımı kırdınız ya.
Kazıyacağız. Vurma, elimi acıtıyorsun.
Hadi bakalım. Bunu açmamız galiba bizim bir iki günü bulacak arkadaşlar. Çünkü bu bayağı sert bir şey ya. Acaba bu suyla falan mı açılıyor acaba? Hı?
Ne?
Neyle açılıyor anneciğim bu ya? Ya madem getirmiş niye yumurta getirmiş? İçindeki oyuncağı getirseymiş ya.
Ama atıldı biraz.
Hani açıldı? Ha birazcık açılmış evet. Bakın.
Birazcık atılıyor.
Evet ama çok zor açılıyor anneciğim ya. Bunu böyle nasıl açacağız biz? Hadi bakalım. <laughs> Mustafa marangoz gibi iş yapıyorsun ya. Hadi bakalım. Karan, Karan. Hadi anneciğim aç. Hadi anneciğim sen yapabilirsin. Babam başaramıyor galiba anneciğim.
Mustafa, Mustafa.
<laughs> Ben Karan diyorum, sen Mustafa mı diyorsun? Hadi bakalım. Baksanıza arkadaşlar, bu böyle alçı gibi bir şey. Değişik bir şey böyle. Ay ellerim falan da bembeyaz yaptı ya. Bu neymiş böyle anlamadım. İçinden çıkanı merak ediyorum. İnşallah işe yarar bir şey çıkar yani.
Bak benim de geldi.
El senin de mi elin kirlendi anneciğim? Baksanıza bu ikisiyle mi birlikte mi yapılıyor? İkisinin ucu da aynı mı? Karan bir bakabilir miyim, uçları aynı mı? Onun ucu da mı bunun aynısı? Ya yok, bir tanesi böyle küt, bir tanesi şey verev biraz.
Ver bakayım hadi. Ver bakayım.
Değiştirin anneciğim birazcık da şununla. Al bununla sen devam et. Onunla baban devam etsin. Bakalım hangisiyle daha kolay açılıyor. Arkadaşlar bu bayağı zor açılıyor galiba ya.
Bu kadar uğraşın sonunda içinden bir şey çıkmazsa var ya.
<laughs> Sadece yumurta çıktığını düşünsenize.
Evet anneciğim. Bunun böyle içinin de sadece böyle olduğunu düşünseniz arkadaşlar, hiçbir şey çıkmadığını ya. Bembeyaz bir alçı gibi bu ama içinden bir şey çıkacağını söylemişlerdi.
Aha, bir şey çıkıyor. Karan bir şey çıkıyor.
Ben bunu oyuncakçıda görmüştüm aslında. Bu satılan bir şey galiba, değil mi?
Ne satılması?
Mustafa?
Lirillala getirdi bize bunu ya.
Tamam da nereden getirecek yani? O da almış bir yerden getirmiş belli ki.
Ne bileyim, yapay zeka ile yapıldı diyor. Belki yapay zeka ile yapmıştır.
Zannetmiyorum bunu, bence bir yerden almış, tanışmak için hediye olarak getirmiş. Ama hadi artık ya, açın, merak ettim. Aa, her yer mahvoluyor ya. Şuna bakın arkadaşlar. Karan sen nerelerde gezdin? Karan bu ayakların hali ne? Sokağa mı çıktın sen?
Ben beyaz oldu.
Ne beyaz beyaz oldu. Ayaklarına bakın şunu, simsiyah olmuş kömürcü çocuğu gibi. Kömürcü.
Çekiçle murç var mı?
Daha neler artık. Çekişle de açmayacağız herhalde. Bunları verdiğine göre bunlarla açılacak bu Mustafa.
Benim
Açılır anneciğim, şimdi bekleyelim birazcık. Bayağı uzun sürdü bu arkadaşlar ya. Bu arada sizce içinden ne çıkacak? Shorts videosunun yorumlar kısmından bize yorum yazabilirsiniz arkadaşlar.
Fıtı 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 fıtı.
Arkadaşlar Mustafa yumurtayı açarken yumurtayı açacağımız parçayı kırdı. Şuna bakın. Ay nerede?
tamam
Şuna bakın ya. Şimdi diğerini açmaya çalışıyor ama pek başarılı olabildiği söylenemeyecek. Ne oldu? Elin mi acıdı?
Elim acıdı.
Tamam gel birazcık da ben açayım. Sen beni çek.
Dur geliyorum dur.
Anneciğim dur, deneyeceğiz. Şimdi bence bu ıslatılarak falan mı açılıyor acaba? Zannetmiyorum gerçi, ıslatırsak da daha kötü olabilir.
demiyor.
Mustafa bıraktı ve kaçtı anneciğim ya. Getir bakayım bir, bir ben açmayı deneyeyim şöyle. Bir de ben açmayı deneyeyim. Böyle tek elle çok zor olacak arkadaşlar ama.
Koyuyor.
Durun şimdi ben açacağım.
Sana mama al.
Ben açacağım şimdi. Daha neler ya arkadaşlar, Mustafa'nın getirdiği malzemelere bir bakın ya. Şuna bakın. Bu böyle açılmaz ki ama bunu böyle minik minik açmamız gerekiyor. Kazı çalışması ya bu. Hayır o çok tehlikeli. Arkadaşlar ben şimdi kamerayı Mustafa'ya vereceğim ve birazcık da ben açacağım.
Ben yarın
Three days later.
Arkadaşlar ben beceremedim. Böyle ellerim her tarafı mahvoldu. Tekrar Mustafa aldı şimdi, bakalım ne kadarını açabileceğiz. Bugün de bunu açamayacak gibiyiz ama deneyelim bakalım birazcık daha. Anneciğim dikkat et eline. Eline gelebilir.
Böyle hediye mi olur ya?
böyle diyemiyorum.
<laughs> Bir daha geldiğinde söyleriz anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım.
Aha.
İşte bayağı çoğunluğu çıktı arkadaşlar.
Evet, sonunda ulaştık. Bak timsah.
Yaşasın. Bakayım bir. Karan'ın eline bakalım. Küçük bir timsahçık çıktı.
Karan, bakalım o timsah fosforlu herhalde.
Anneciğim bir bakayım mı ağzına? Bizim kazı çalışması oyunumuzdan böyle minik, sevimli bir timsah çıktı. Şimdi bunu Karan'a veriyorum ve size veda ediyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Adamlar mı?
Saklambaç mı? Oynayalım. O zaman kim sayıyor? Ben mi sayayım? Tamam. Ben sayıyorum. Karan ve arkadaşları saklanıyor arkadaşlar. Ben saymaya gidiyorum şimdi. Bakalım Karan nereye saklanacak? Hadi o zaman ben saymaya gidiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Herkes saklandı mı? Bakalım. Evet, hepsi saklanmış. Hadi o zaman şimdi aramaya geçelim. Bakalım kimler neredeymiş. Aa, burada birisini gördüm. Aa, ben senden önce gideceğim Karan. Ya Karan'a yetişemeden Karan beni ebeledi arkadaşlar. Madem sen ebeledin beni, o zaman birlikte diğer arkadaşlarını arıyoruz, tamam mı? Bakalım kimler nerede? Gel bakalım, gel, arkadaşlarını arıyoruz. Aa, burada bir kuyruk gördüm. Bu kuyruk kimin? Kukuli'nin kuyruğuymuş. Kukuli'yi bulduk bile arkadaşlar. Şuna bakın, kuyruğunu saklayamamış bizden. Bakalım başka kim var? Kim var orada anneciğim? Orada kocaman iki tane göz var galiba. Bakalım bir kim çıkacak oh, no. içinden. Po çıktı çocuklar.
Saklanamam.
Po arabanın içine girmiş ama saklanamamış.
Benim, benim arabamın üstüne.
Evet, senin arabanın içine girmiş ama saklanamamış.
Arabanın üstüne bir.
Bunlar da ne? Burada kocaman iki tane ayak var. Bu ayaklar kimin ayağı çocuklar?
Sonuna alakayı.
Sonic'in ayakları mı? Bir bakalım bakalım kimmiş bu? Ta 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 ta.
Bak, bak, evet.
Evet, Sonic de yakalandı anneciğim ya. Sonic, Kukuli ve Po'yu bulduk. Bakalım diğer arkadaşlarımız nerede? Anneciğim şurada iki tane kuyruk şey kulak görüyorum. Bakalım bu kim?
Ama
Gelin bakalım. Aa, ben onu bulurken Karan bir kedi buldu arkadaşlar.
bu
Gördünüz mü kediyi?
burada, bu, burada bakıyor.
Karan'ın kedisi. Bakalım bunlar kim?
Çivisi.
Tweety'yi de bulduk arkadaşlar. Bakalım kaç kişi oldu şimdi? Nereye gidiyorsun anneciğim?
Aa, evet.
Vay canına, eşek kapının arkasına saklanmış.
Ayak oldu.
Bakalım bu ayaklar kimin? Pembe pembe ayaklar tabii ki Niloya'nınmış. Çocuklar, Niloya'yı da bulduk. Başka saklanan arkadaşımız var mı dersiniz? Arayalım bakalım bir. Burada biri var mı? Burada kimse yok. Bakalım bakalım kimler burada? Kukuli, Po, Niloya, Sonic.
Bu, burada da İstiyor.
Eşek ve Tweety burada.
Burada da istiyor.
Galiba bütün arkadaşlarımızı bulduk Karancığım. Hepsini sen buldun anneciğim. Yaşasın. Saklambaç oyunumuzda herkesi bulduk çocuklar. Saklı kimse kalmadı gördüğünüz gibi. Şimdi biz bu bulduğumuz peluş oyuncaklarımızla yepyeni bir oyun kuruyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Mı?
Şimdi onlarla yeni bir oyun kuruyoruz.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.